Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG çekiyoruz. Bugünkü ikinci videom arkadaşlar. Sesim biraz kötü geliyorsa öyle şeyler olabilir. Başlıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Öbür videomda yorumlara yazmışsınız ki abi harita çok göz alıyor demişsiniz. Bugün haritanın yerini değiştireceğiz. Arka plan sesini kapatıyoruz. Çünkü kendi sesimin duyulmasını istiyorum. Sizi çok seviyorum. Haydi başlayacağız şimdi. Dostlar, demişsiniz ki biz size niye abone olalım? Beni çok üzdünüz. Ben uğraşıyorum sizin için. Benim için abone olursa, bana abone olursanız çok sevinirim. Haydi başlayalım. Cumartesi okullar tatil olduğu için çekiyorum. Siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz yazın. Ben 5. sınıfa gidiyorum. Arkadaşlar %100 yendik. Ya da yenemedik. Onlara ama fark atmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen koş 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 koş. Dur. İstediğim silahı buldum. Haritayı çekeceğim şimdi. Çekemiyorum. Ya da çekebiliyorum ha. Bir dakika arkadaşlar. Ay yanlış yere bastım, çok özür dilerim. Güzel oldu mu arkadaşlar? Güzel olduysa abone olun. <clears throat> Biraz hastayım, sesim kötü gelebilir. İndirdim dostlar. Bunu indiremedim. Tüfeğe geçeceğim. İkinci olarak yanıma yedekte bir tüfek alacağım. Arkadaşlar ben de bu sıralar yeni yeni PUBG çekmeye başladım. Eskiden çekmeyi sevmiyordum çünkü beni ifşalıyordunuz. Ondan dolayı. İndirdim arkadaşlar onu. Bir dakika arkadaşlar, şunun şeyini değiştirelim. Arkadaşlar biraz çok konuşmak istemiyorum. Hastayım, sesim kötü gelebilir. Bugünkü ikinci video.
Nasıl vurdu? Arkadaşlar sinirlendirdiler beni. Başlıyoruz. Takipçi sayım şu ana göre az olsa da video çeke çeke kendimi alıştıracağım. Nasıl vuramadım ya? Arkadaşlar çok sinirleniyorum. Abone olup like atarsanız sevinirim. Tutamadım da. Arkadaşlar yorum. Oo, tam tüpeyi çekecektim ki öyle oldu. Arkadaşlar siz de PUBG oynuyor musunuz? Ya da kaç level'sınız? Ben yeni başladığım için daha 10 level'ım. Ama sizinle beraber 30 level'lara yükseleceğiz. O arkadaşlar düştüm. İlk videolarım yazın video çekmeye başlamıştım. Ama videolarımı sevmediniz. Şu anda adam bekliyorum. İndirdim. İndirdim. Arkadaşlar sesim biraz kötü geliyorsa o telefondan kaynaklı. Biraz da hastayım. Siz kaç parmak oynuyorsunuz arkadaşlar, oynayan varsa aranızda? Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Bir dakika pardon. Tamam şimdi halledeceğim. Heh. Dur baba.
Arkadaşlar vuramadım. Biraz da taramalıyla dalalım. Arkadaşlar yorumlarda yazar mısınız nasıl kayılıyor bu oyunda? Ha, öğrendim, şimdi öğrendim. Koşarken giderken kayılıyormuş. Tüh. Neyse ben kendi taktiğimi uygulayacağım arkadaşlar. Atlayalım. Herkesin Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Nasıl ya? Arkadaşlar çok kötü durumdayız. Yendik mi? Yeniyoruz. Yenmişsiniz arkadaşlar. Bir el daha atalım hadi. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sevinirim. Başlayalım. Yakında Minecraft videoları da çekeceğim. İnşallah. Lütfen abone olup like atın. Pardon, yanlış aldım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar şu önden biraz buralar sıkıntılı artık, her yer herkes öğrendi. Adam çok güzel vurdu. Helal be. Naneyi yedirdim ama ona. Vuramadım arkadaşlar. Bu elde yenileceğiz gibi arkadaşlar. Videolarımı izlerseniz sevinirim. Arkadaşlar bizim buraya baskın yaptılar. Yeter ama. Öldürdüm onu. Arkadaşlar sıkıyorlar.
Arkadaşlar. Vuramadım arkadaşlar, çok üzgünüm. Şimdi herkesi indirmeye gidiyorum. Arkadaşlar. Ya neyle vuruyor? Arkadaşlar. Bir silah bulmadan ben bu el bizde değil. Arkadaşlar bana abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ya dibimden geçmiş adam. Bir şey yapacağım ben. Atamadım arkadaşlar. Aklımda çok güzel bir fikret var. Şuraya çıkabilir. Arkadaşlar taktik buldum arkadaşlar. Buraya çıkacağım. Şu an. Arkadaşlar olmayacak böyle giderse. Ben daha güzel bir yer bulmalıyım derken sıktı. Arkadaşlar bu elimizde olması imkansız. Of. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa yan tarafımızda inşaat var, ondan dolayı olabilir. Yenildik arkadaşlar maalesef. Öbür video için bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olup like atın. 20.000 like.